Son 10 yılda Şampiyonlar Ligi'ni finalde kaybetmiş en iyi takım kim?
Nostaljik bir konu.
Güzel bir konu.
Bakalım kim?
2015 Juventus mu? 2016 Atletico Madrid mi?
Juventus diyorum ben ya.
Ben de Juventus derim.
2015 Juventus mu? 2017 Juventus mu?
17 daha güncel, daha bize yakın Juventus.
Yani 17 ile 15 maç yapsa 17 kazanır. <laughs> Çok net.
Katılıyorum ben de.
2017 Juventus mu? 2018 Liverpool mu?
Juventus biraz daha ağır basmaz mı ya?
Burada Juventus'a devam ederim ben.
Ben de ederim. Devam edelim. Juventus diyorum.
Juventus.
2017 Juventus mu? 2019 Tottenham mı?
Bir Tottenham taraftarı olarak çok doğrucu konuşamayacağım o yüzden.
Ben daha realist olarak hemen sana soruyorum. 2017 Juventus mu yoksa finali kaybeden Tottenham mı?
Juventus.
Cevabı aldık. Devam edelim.
2017 Juventus mu? 2020 Paris Saint-Germain mi?
Çok net ya.
Juventus'a teşekkür ediyoruz.
Mükemmel bir takımdı ya. Bence Paris Saint-Germain ortak fikrimiz.
Paris Saint-Germain.
2020 Paris Saint-Germain mi? 2021 Manchester City mi?
Aha erken final.
Abi ayağına sıktı Pep Guardiola. Yani o takımı, iyi takımı kötü gösterdi finalde.
Benim tercihim Paris Saint-Germain'den yana.
Katılıyorum, Paris Saint-Germain'den devam.
2020 Paris Saint-Germain mi? 2022 Liverpool mu?
Buram buram Klopp kokan Liverpool o finalde beklenen performansı gösterememişti bana göre.
Bir de Courtois engeline takıldılar. Bugün maç yapsalar kim kazanır acaba?
O kadrolar mı?
Hı.
O halleriyle bence Paris Saint-Germain kazanır.
O zaman Paris Saint-Germain diye.
2020 Paris Saint-Germain mi? 2023 Inter mi?
İstanbul'daki final. Paris Saint-Germain diyorum ben.
Ben de Paris Saint-Germain diyorum.
2020 Paris Saint-Germain mi? 2024 Borussia Dortmund mu?
Nasıl yeneceksin ki?
<laughs> Dortmund diyeceğiz.
Neymar var, <laughs> Mbappe var, <laughs> Di Maria var. Nasıl geçeceksin ki? Gerçi Kehrer vardı. O, belki Adeyemi bir alan bulurdu ama
<laughs> Bu arada Messi'li kadrodan daha çok beğeniyorum ben bu kadroyu.
tabii ki. Bu kadro çok başkaydı ya.
Paris Saint-Germain.
Paris, Paris, Paris.
Son olarak 2020 Paris Saint-Germain mi? 2025 Inter mi?
Yazık oldu. Çok farklı bir final. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz.
Paris Saint-Germain.